Bugünkü özetimiz, Türk savunma sanayisinin Atak taarruz helikopteri ihracatındaki son başarısı üzerine. Şimdi durup bir düşünelim. Bangladeş, masada Amerikan ve Rus gibi devlerin teklifleri varken neden Türk yapımı Atak helikopterini seçti? Çünkü bu olay yaklaşık 600 milyon dolarlık bir anlaşmadan çok daha fazlası. Birincisi, bu satış Bangladeş için stratejik bir modernizasyon hamlesi. Yani sadece yeni bir helikopter almıyorlar. Eski Sovyet sistemlerinden çıkıp NATO standartlarında modern bir askeri yapıya geçiyorlar. Bu ne demek? Artık tüm birimlerin birbiriyle anlık veriyle konuştuğu o ağ merkezli harp dediğimiz yeteneğe kavuşuyorlar. Zaten helikopterin teknik özellikleri de Bangladeş'in zorlu coğrafyasına tam uyuyor. İkincisi, bu anlaşma Türkiye'nin savunma ihracatçısı olarak konumunu güçlendiriyor. Artık Türkiye, büyük güçlerin jeopolitik kısıtlamaları olmadan yüksek teknoloji sunabilen güvenilir bir ortak olarak görülüyor. Paketin sadece helikopteri değil, eğitimi, teknik desteği, mühimmatları ve teknoloji transfer olasılığını da içermesi anlaşmayı Dakka için çok daha cazip hale getiriyor. Son olarak Atak helikopterinin kendisine bakalım. Bu platform, sınıfının en gelişmiş ve sahada kendini kanıtlamış sistemlerinden biri. Saatte 281 kilometre hıza çıkabiliyor, 500 kilometreden fazla bir menzili var. Ve en önemlisi, çok yönlü silah sistemleri taşıyor. Zırhlı hedeflere karşı güdümlü füzelerden, hava savunması için Stinger füzelerine kadar her göreve hazır. Özetle, bu anlaşma, Bangladeş'in askeri kabiliyetlerinde niteliksel bir sıçrama oluştururken, Türk savunma sanayisinin küresel pazardaki teknolojik yetkinliğine ve artan etkisini net bir şekilde ortaya koyuyor.
Bir ülkenin kendi teknolojisiyle ürettiği bir helikopter, nasıl olur da Amerikan ve Rus devlerini geride bırakıp uluslararası bir ihaleyi kazanabilir? Bir teknoloji transfer anlaşması sadece bir satıştan ibaret midir, yoksa iki ülke arasında belki de onlarca yıl sürecek bir stratejik ortaklığın temeli mi atılıyordur? Bugün kaynaklarımızı kullanarak Türkiye'nin T-129 Atak helikopterinin Bangladeş'e satışının ardındaki o teknolojik, askeri ve jeopolitik katmanları aralıyoruz.
Elimizdeki veriler gerçekten de basit bir askeri tedarikin çok ötesinde bir durumu işaret ediyor. Bu analizde Bangladeş'in neden özellikle Atak'ı seçtiğini, bu kararın kendi askeri doktrinlerini nasıl yeniden şekillendirdiğini ve tabii ki Türkiye'nin küresel savunma pazarındaki konumunun nasıl etkilediğini inceleyeceğiz. Bu aslında rakamların ve teknik verilerin arkasındaki stratejik aklı okuma denemesi olacak.
O halde ilk ve en temel sorudan başlayalım. Bangladeş neden Amerikan AH-10Z Viper Veya Rus Mi-28 gibi kendini defalarca kanıtlamış platformlar yerine Atak'ı seçti. Yani yaklaşık 600 milyon dolarlık bu karar sadece helikopterin kendisiyle mi ilgili yoksa paketin içinde başka neler var?
Aslında kararın temelinde Bangladeş'in 2030 Silahlı Kuvvetler Hedefi adını verdiği büyük bir dönüşüm vizyonu yatıyor. Artık eski Sovyet ve Çin sistemlerine dayalı sayısal büyüklüğü hedefleyen bir ordudan niteliksel olarak üstün, teknoloji odaklı bir güce evriliyorlar. Burada niteliksel güç çarpanı dediğimiz kavram devreye giriyor.
Bu kavramı dinleyicimiz için biraz daha açalım isterseniz. Niteliksel güç çarpanı bir helikopter için ne anlama geliyor? Mesela pilotun sahadaki bir askerden veya bir insansız hava aracından anlık hedef verisi alıp hedefi kendisi görmeden ateşleyebilmesi gibi bir yetenek mi?
Tam olarak bu, ağ merkezli harp dediğimiz konseptin özü de bu zaten. Atak, NATO standartlarındaki veri link altyapısıyla Bangladeş ordusunun farklı unsurlarının, yani kara birlikleri, hava kuvvetleri, komuta merkezleri gibi birimlerin birbiriyle anlık konuşmasını sağlayan bir platform. Yani Bangladeş sadece 6 helikopter almıyor, ordusunu 21. yüzyıl savaş konseptlerine taşıyacak bir anahtar satın alıyor aslında.
Anladım. 600 milyon dolarlık pakette bu yüzden sadece helikopteri değil daha fazlasını içeriyor demek ki.
Kesinlikle eğitim, teknik destek, mühimmat, bütün bunlar dahil. Bu bütüncül bir yetenek transferi.
Peki helikopterin kendi kabiliyetleri? Sonuçta bu kararı verdiren şey platformun sahadaki performansı olmalı. Kaynaklarımızdaki teknik detaylar bu konuda ne söylüyor?
Teknik özellikler Bangladeş'in coğrafi ve operasyonel ihtiyaçlarına birebir cevap veriyor diyebiliriz. Örneğin çift LH-Tech motoru sayesinde yüksek irtifada ve sıcak iklimde güç kaybetmeden görev yapabilmesi, Chittagong tepeleri gibi zorlu bölgeler için kritik bir önem taşıyor. Ama asıl fark oluşturan unsur silah sistemlerindeki esneklik.
Nasıl bir esneklik bu?
Şöyle ki, bu helikopter adeta uçan bir İsviçre çakısı gibi. Üzerindeki 20 mm top ile kara birliklerine yakın hava desteği verebiliyor, UMTAS füzeleriyle kilometrelerce ötedeki bir tankı imha edebiliyor ve hatta Stinger füzeleriyle kendini alçaktan uçan tehditlere karşı savunabiliyor. Bu, Bangladeş'in tek bir platformla çok farklı görevleri icra edebilmesi demek.
Bu başarı, Türkiye'nin savunma sanayisinin geldiği noktayı da çok net gösteriyor. TUSAŞ mühendislerinin İtalyan A129 Mangusta tasarımını temel alıp onu tamamen farklı bir aviyonik ve silah sistemiyle donatarak neredeyse yeni bir helikopter ortaya çıkarması başlı başına bir mühendislik hikayesi. Bu durum, Türkiye'nin artık sadece kullanıcı değil, aynı zamanda teknoloji üreten ve bunu ihraç edebilen bir oyuncu olduğunu teyit ediyor.
Kesinlikle. Rakamlar da bunu destekliyor zaten. Bugüne kadar üretilen 95 Atak helikopterinin önemli bir kısmı ihraç edildi. Filipinlere 6, Nijerya'ya 6, Filipinler, Nijerya, Somali gibi zorlu operasyonel tecrübelerin yaşandığı bölgelerde kullanılması Bangladeş gibi potansiyel alıcılar için en önemli referans oldu.
Platform artık savaşta test edildi etiketini taşıyor. Bu çok değerli bir etiket.
Bu durum Türkiye'yi uluslararası pazarda nasıl bir konuma taşıyor?
Türkiye'yi süper güçlerin jeopolitik kısıtlamaları olmadan NATO standartlarında teknoloji sunabilen güvenilir bir ortak konumuna getiriyor. Bu çok stratejik bir konum.
Anladığım kadarıyla bu anlaşma tek seferlik bir satıştan çok daha fazlası o halde. Belki de uzun vadeli bir stratejik işbirliğinin ilk adımı olabilir. Kaynaklarda teknoloji transferi, yerel bakım altyapısının kurulması gibi maddelerden bahsediliyor. Bu Bangladeş için ne anlama geliyor?
Bu, Bangladeş için doktrinsel bir yeniden yapılanma demek. Yani sadece yeni bir silah sistemi almıyorlar, aynı zamanda bu sistemin bakımını, idamesini ve gelecekteki modernizasyonunu yönetecek insan kaynağını ve altyapıyı da inşa ediyorlar. Bu, uzun vadede dışa bağımlılığı azaltan stratejik bir özerklik adımıdır.
Yani Türkiye'nin sunduğu bu bütüncül paket kararda en belirleyici faktörlerden biri olmuş.
Kesinlikle. Hatta ilk teslimatın 2027 gibi yakın bir tarih için istenmesi de bu kabiliyete ne kadar acil ihtiyaç duyduklarını gösteriyor.
Öyleyse toparlayalım. 129 Atak'ın Bangladeş'e ihracatı, Türkiye'nin yıllar süren teknolojik birikimini küresel pazarda rekabet edebilen niş ve etkili bir ürüne dönüştürebildiğinin somut bir kanıtı. Bu, salt bir askeri başarıdan öte bir mühendislik, adaptasyon ve stratejik pazarlama başarısı.
Stratejik açıdan ise bu satış, Türkiye'yi küresel savunma pazarında sadece bir ürün satıcısı olarak değil, aynı zamanda teknoloji transferi yapabilen, uzun vadeli ortaklıklar kurabilen ve bütüncül çözümler sunabilen bir aktör olarak konumlandırıyor. Bu anlaşmanın parasal değerinin çok ötesinde Türkiye'nin uluslararası arenadaki stratejik ağırlığını arttıran bir etkisi var.
Peki son bir soruyla bitirelim. Bir ülkenin savunma sanayindeki teknolojik özerkliği ona sadece askeri bir güç mü kazandırır, yoksa bu teknolojik sıçrama uluslararası ilişkilerde yeni diplomatik ve ekonomik kapılar açan, pazarlık gücünü artıran çok daha büyük bir stratejik koz mudur? Bu soru üzerine düşünmekte fayda var.